Selam millet. Evet, bugün sizinle Block Crazy Robo World'un 10. Bölümünü çıkıyoruz. Evet. Ve 10 bölüm olduk arkadaşlar. Bunun uzun versiyon videosu yarın gelecek. Şimdiden söyleyeyim. Belki çok istiyorsunuzdur. Ben de cevabımı vereceğim.
Migros'ta Ramazan'da sofralarınıza bereket gelecek.
Uzun versiyon videosu yarın gelecek. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
6-19 Nisan tarihleri arasında 1 kilo Efor Çamlıca siyah çay 64 lira 90 kuruşa.
Bu arada. Dur. Bu sefer uzun kollu giydim arkadaşlar.
Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Çünkü soğuk oluyor bazen. Evimiz biraz soğuk oluyor ondan. Evet. Evet. Şimdi ne yapalım ne yapalım. <laughs> Yine ne yapalım ne yapalım dedim. Bu sefer ooo. İyice dolu yağdı kar. Kar iyice dolu yağdı. <laughs> Evet. Düştük. Evet. Şimdi. Ay. Ay. Ben buradan niye çıkamıyorum? Heh. Ne yapalım yine? Evet. Acaba bugün 10. bölümde ne yapabiliriz? Evet. Şimdi. Ay. Şuradan bir çıkalım. Çıkalım şöyle. Heh. Evet. Yarın hem uzun versiyon videosu gelecek. Hem de 11. bölümü gelecek. Başka bölümde başka bir oyunda çıkabiliriz. Çıkabiliriz bilmiyorum. Bir şey Ice Cream United çekmiştim. United çekmiştim. Onda Practice Mode oynamıştım. Yani onun gibi farklı bir oyun çekebiliriz. Evet. Bu arada ben de abim gibi futbolu seviyorum.
TürkNet Smartify ile yapay zeka destekli internet dönemi başlıyor.
Bu arada sanırım bazıları futbol seviyordur.
Modeme uzak bir tablet saptandı.
<laughs> Bilmiyorum. Bazıları futbol seviyordur herhalde.
Sinyal verildi. Şimdi rahatça görüntülü konuşmaya devam edilebilir.
Hepinize söylemiyorum ama bazılarını söylüyorum.
Piksel tehlikesi, piksel tehlikesi.
Evet.
4K yeniden devrede.
Şimdi bu yüklensin. Dur şey yapabiliyoruz.
Film keyfi sürüyor.
Dur çıkabiliyoruz en azından. Yani çık. Hı. Evet.
Kimler var kimler, evet. Şimdi kimler var acaba? Hey Creeper. Ya ne var ya? Burada bir şey ilgileniyorum. Hala sen şeyimi bozuyorsun. Yani ben senin şeyini niye bozayım? Ya seni öldürmeye geldim ben. Ama hiç ölmüyorsun. Sonunda öldün. Niye? Öldüm. Öldüm. Acaba niye öldüm? <laughs> Sen de alın. Ya. Sen de mi yedek Creeper'sın? <laughs> Çakma Creeper. Ya ben çakma Creeper değilim. Ben çakma Creeper değilim şu an. Anladın mı? Çok anlamadım. Herhalde oynayacağım. Allah Allah. Neyse. Oo. Rock Lover'da eğlence bitmiyor. <laughs> Oho. Uçalım. Oo, uçuyoruz. Oho. Uçuyoruz arkadaşlar. Ve iniyoruz. <laughs> Bakalım ne olacak. Nasıl ineceğiz? O böyle indik. Sanırım fena indik. Ama sabah oluyor herhalde. Yani sabah oluyor arkadaşlar. Bayağı gidiyor. Bilmiyorum. Adı ne olduğunu bilmiyorum. Şey dur. Ay herhalde. Anlayamadım. Ay. Ya. Çık ya. Bir şey değil zaten. <clears throat> Ya. Bak. Ve sabah oldu arkadaşlar. Evet. Şuradan çıkalım şöyle. Evet. Hey, kimler var? Bana sorun. Evet. Şuradan çıkalım. Ben böyle büyük bir şey, büyük bir canavar görmüştüm ama o nerede olduğunu pek bilmiyorum. Dur, belki buluruz. Belki de bulmayız yani. Ama buluruz bence. Neyse, bence bulmayız. <laughs> Bence başka bir şey buluruz. Ya da gezeriz, bir şeyler yaparız.
Şimdi. <clears throat> Şuradan şuraya gidelim. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Who? Wait. Bu arada bunun short videosu bugün gelecek bu arada.
Ben yıllarca test çözdüm. Soru üstüne soru, kitap üstüne kitap.
Böyle challenge'lı bir challenge gelecek. Ay, challenge'lı bir shorts gelecek.
Bir soru var ki cevabını asla bulamam.
Challenge'lı bir challenge gelecek. <laughs> Yani öyle challenge'lı bir short videosu gelecek.
Binom açılımı gerçek hayatta ne işimize yarayacak?
Bir kere de challenge'lı bir video çekmiştim. Biliyorsunuzdur yani. Bunu da bilin yani. <laughs> Biliyorlar ya, biliyorlar. Neyse. Şu dizimizi kaldıralım. Koyalım şöyle. Evet. Ha. Aa, bu ne böyle? Ne böyle? Kutup ayısı mı bu? Ne kutup ayısı ya? Kutup ayısı değil herhalde, anlayamadım. Hem çık. Neredesin? O hayvan. Hayvan nereye kayboldu? Hayvan. Ha, onu bulacağım. Hem nereye kayboldu? Dur, burada çok yer var. Nasıl bulacağım bilmiyorum. Hı. Şuradan girelim şöyle. Evet. Şuradan da bir tane çıkalım. Yok dur, çıkalım evet. Yok çıkmayacağım ya. Ben o hayvanı bulamadım ama nerede bilmiyorum.
TürkNet Smartify ile yapay zeka destekli internet
Hı. Hiçbir yerde yok. Bir dakika.
dönemi başlıyor.
Modeme uzak.
Ben çık. Evet. Neredesin? Neredesin o? O bulduğum hayvan nerede ya? Hiçbir yerde bulamıyorum. O neydi öyle? Bir şey değil. Bir şey değilmiş zaten. Ben de bir şey zannettim ya. O hayvan zannettim. Ama değil. Her zamanki gibi. Şimdi. Ha. Bir şey buldum burada. Heh. Dur dakika. Bu benim hayvan, bulduğum hayvan mıydı? Ay. Gitme. Ya senin yüzünü göremiyorum. Oo, domuzcuk bu. Bu domuzcuk.
Domuz bu. Hı. Ama şimdi öldürdüm onu. Onu öldürdüm şu an. Oho. Az önce bayağı yükseldim. Evet. Ay. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hı. Yerde eğilmeye başladım her zamanki gibi. Yani şu eğilmeleri hiç sevmiyorum ben. Ben niye şey yapamıyorum? Öyle kalkabilirim. Bakalım kalktım mı? Ya niye kalkamadım ya? Dur. Öf. Neyse reklam çıktı. Yani bazen yapıyorum bazen yapamıyorum arkadaşlar. Yani böyle düşünün. Evet. Yüklenecek mi? Heh, yüklendi. Evet. Bakalım. Heh. Dur. Bir dakika, bir dakika. Oo evet. Bakın. Ama hiç şey yapamıyorum. Ya. Neyse. Böyle oluyor. <laughs> Eğilemiyordum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları kaçırmamak için ücretsiz abone olmayı unutmayın ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.